Ünlü oyuncu anne oldu. Arka Sokaklar'ın güzeli Pınaraydın ikinci kez anne oldu. Arka Sokaklar dizisinde Pınar karakteriyle tanınan ve güzelliğiyle milyonları kendine hayran bırakan Pınaraydın ikinci kez anne olmanın mutluluğunu yaşıyor. Güzel oyuncu ikinci bebeği Uğurberk'i dünyaya getirdiğini sosyalmedya hesabından duyurdu. Ben de ünlü oyuncuya mutluluklar diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.